Merhaba arkadaşlar. Bugün ondalık gösterim ve oran çalışma soruları 3. üniteyi çözeceğiz. 6. sınıf. 13 bölü 8 demiş. Burada hemen 13'ü 8'e bölüyoruz. 13'ün içinde 8 bir defa var. 8 çıktı 5. 5'in içinde 8 yok. Virgül attık. 50'nin içinde 8 6 kere var. 6 kere 8 48. 20'nin içinde 8 2 defa var. 16 4 yanına 0 attık. 40'ın içinde 8 5 defa var. 1,625. Kesrin ondalık gösterimi demiş. Yine aynısını yapıyoruz. 148'i 18'e böldük. 8 kere var 144. Çıkardık 4 kaldı. 4 18'in içinde 4'ün içinde 18 yok. Virgül attık. 40'ın içinde 18 2 defa var. 36. Yine 4 yine 0 aynı şekil tekrar 2 defa var diye gidiyor. O zaman ondalık gösterimde aynı şeyi tekrar ediyorsa üzerine çizgi atıyorduk. Yani C şıkkı. Çözümlenmiş biçimi ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada bakın ne demiş? 3 tane 10 var demiş. Yani onlar basamağı 3. 5 tane 1 var demiş. Birler basamağı 5. 7 tane 1 bölü 10 var demiş. 1 bölü onlar basamağı 7. Bir tane 1 bölü 100 var demiş. 1 bölü 100'ler basamağı 1. Yani D şıkkı. Hemen altındaki soruya geçtik. Aynı mantık, aynı soru tipi. 2 çarpı 100 demiş. Yüzler basamağı 2. 5 çarpı 1 demiş. Onlar basamağı yok o zaman. Direkt 1'e geçmiş. 5 çarpı 1 dediği için birler basamağı 5. 205 dedik. A ve B gitti. 8 çarpı 1 bölü 10 demiş. Virgül attık. 8 yazdık. 1 bölü onlar basamağı olacaktı. Burada 1 bölü onlar basamağına 0 demiş. Şurasıydı. O yüzden D şıkkı. Rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek tam kısmı iki basamaklı en küçük ondalık gösteriminin çözülmüş hali aşağıdakilerden. Rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek tam kısmı iki basamaklı en küçük ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali hangisidir demiş. Bir kere 2 çarpı 100 demiş. Bu 3 basamaklı olur. Yüzler basamağı olduğu için mesela 210, 201 diyelim. 3 basamaklı olmaz. 2 basamaklı demiş. 2 çarpı 1 demiş. Bu da olmaz. O yüzden B ya da C olacak. 2 çarpı 2'den başladı. 2. İlk başa 0'ı kullanamıyorduk ama artık 0'ı kullanabiliriz. 0 da koyduk. 20 virgül en küçükten devam edeceğiz. 346 diyeceğiz. Bu şekil olabilir. Bakalım. Birler basamağına 3'ü koymuş. Birler basamağına 0'ı koyacaktık. Yanlış gitti. O yüzden C şıkkı geldi.
Ondalık gösterimi hangisinin onda birler basamağına yuvarlandığında şu olur demiş. Onda birler basamağı burası. Buradan yuvarlayacağız. Buradaysa biz sağına kaydık. Oradaki basamağı 5. 10'a daha yakın olduğu için bir arttırdık onda birleri 8 oldu. 10,8 sağlar. Bu 10,6 olur. Bu zaten aynı şekil. 10,8 demiş. 4. Onda birler basamağına yuvarlanmış hali demiş. Burada 108 demiş. 4 onda birler basamağı yuvarlanmış hali. Bu da olmaz. Bir ara şuradaki soruda şey sandım. 10,84 diye okuyorum. Diyorum 4 yuvarlandığında şuradan yuvarlayacağız. 4 sıfıra yakın 10,8 olur bu da. Acaba basım hatası mı yaptılar falan diye düşünmeye başlamıştım. Ama o 108 10,8 değil. Kesirin ondalık gösterimi yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış biçim aşağıdakilerden hangisidir? Önce ondalık gösterimini bir bulmamız lazım arkadaşlar. 706 bölü 125 dedik. 5 defa var. 500, 625 çıktı. <clears throat> Burada kaç defa olduğunu bulmak için bütün şıklarda 5 olduğu için 5 defa kesin var deyip 5'i yazdık. 5 kere 125 çarptık. 625 bulduk. Farkını alınca 6'dan 1 çıktı 1. 10'dan 2 çıkmaz. 0'dan 2 çıkmaz. 10'luk aldık. 10'dan 2 çıktı 8. Burada 6 kalmıştı. 0. 81'in içinde yok. Virgül attık. 810'un içinde 7 defa var. 750 geldi. 60 kaldı. Yine bir 0 attık. 600'ün içinde 4 defa var. 500 geldi. 100. 100'ün içinde yok. Bir 0 attık. 1000'in içinde 8 defa var. 5,748. Şimdi yüzde birler basamağına göre demiş. Birler, onda birler, yüzde birler. Yüzde birlerin bir sağına baktık 8. 8 10'a yakın olduğu için burayı 1 arttıracak. Yani 5,775 diye gidecek. Ha pardon. Şurası 6 olacak. 750. Şurada 6 olacak. 65. A şıkkı. Ondalık gösterimi birler basamağına yuvarlandığında 64 olduğuna göre yıldız yerine birler basamağına göre yuvarlandığına göre yıldıza bakacağız. Gelebilecek sayı aşağıdakilerden hangisidir olabilir demiş. Yıldız yerine gelebilecek sayı. Burada şunu düşüneceğiz. Şuradaki ilk basamağa bakacağız. Mesela yıldız yerine bu sayı gelirse 4'e bakacağız. 4 0'a daha yakın olduğu için 63 olur. 3 0'a daha yakın olduğu 63. 53 olursa 5 10'a daha yakın olduğu için 64 1 arttırırız. İşlemin sonucu kaçtır demiş. İlk bu sorudan başlayalım istedim.
Bu ikisini çarp falan demiş. Şimdi burada şunu yapalım önce. 4,5 2 ile genişletelim paydalarını ki kolay olsun. 54 bölü 9 çarpı 72 bölü 9. 30 72'yi 9'a böldük. 9 kere 8 72. 9'a böldük 54'ü. 6 kere 9 54. 6 çarpı 8 48. 2 ile genişlettik ki 4,5'tan kurtulalım ve yarımları tam yapmak için 2 ile çarptık. Sıradaki soruda yuvarlak ondalık gösterimi onda birler basamağına göre yuvarlandı. Elde edilen ondalık gösterim sayı ise kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar onda birler demiş. Onda birler burası. Buna göre yuvarlanacaksa kareye bakacağız. Buradaki şu şekile bakacağımızda 10 104,9 olmuş. 104,8'di. Bu bir artacak. Artması için bir üst tura çıkacak. Bir üst tura çıkması için kare 5, 6, 7, 8, 9 diye gitmesi lazım. Yerine yazılabilecek rakamlar demiş. 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur, 9 olur. Toplarsak 8, 9, 5, 6, 7, 17, 22, 28, 35 geldi.